Ünlü sanatçı Jackson yirmi dokuz Ağustos bin dokuz yüz elli sekiz yılında Indiana'da dokuz çocuklu bir ailenin yedinci çocuğu olarak dünyaya geldi. İlk kez altı yaşındayken dört erkek kardeşiyle birlikte sahneye çıkarak şarkı söylediler. bin dokuz yüz altmışların başında beş kardeşin ilk albümü Jackson five adıyla çıktı. bin dokuz yüz seksen iki yılında kariyerinin doruk noktasına ulaşan Jackson'ın Thriller albümü müzik tarihinde tüm zamanların en yüksek satış rakamına ulaştı. Albüm Amerika Birleşik Devletleri'nde yirmi bir milyon, dünya genelinde ise en az yirmi yedi milyon kopya sattı. Jackson'ın hayatı boyunca sattığı albümlerin sayısının ise yedi yüz elli milyon olduğu sanılıyor. on üç Grammy ödüllü olan sanatçı tüm zamanların en başarılı pop şarkıcılarından da biri oldu. bin dokuz yüz doksan dört ve doksan altı yılında olmak üzere iki kez evlenip boşanan Jackson ayrıca üç çocuk babasıydı. Jackson iki bin beş yılında on üç yaşında bir çocuğa cinsel tacizde bulunduğu gerekçesiyle hakkında dava açıldı. yirmi yıl hapis cezasıyla yargılanan sanatçı dört ay süren davadan iki bin beş yılının Haziran ayında beraat etti. Uzun süredir sağlık sorunları vardı ve Londra'da sekiz Temmuz itibariyle elli konser vermeye hazırlanıyordu. Şu anda telefon hattında Hürriyet Gazetesi müzik eleştirmeni Tolga Akyıldız var. E, dünya ona King of Pop, Pop'un Kralı ismini vermişti. Temmuz ayında da az önce aktardık, büyük bir dünya turnesine çıkıyordu Sayın Akyıldız. Neler söyleyeceksiniz bize?
Ya şöyle söyleyeyim size, hani ben e, e, Michael Jackson'ın varlığıyla müzik yazarı oldum diyebilirim. Çok küçük yaşlarda Michael Jackson'ın varlığı sebebiyle müzik yazmaya başladım diyebilecek kadar iddialı konuşabilirim. Çünkü hani ilk aldığım plak Michael Jackson plağı. Yani e, onun varlığı e, çok e, enteresan bir kişilikti. E, varlığı itibariyle e, çok ufuk açmıştır. Ben e, hakikaten şu anda biraz şoka da girdim. Çok üzüldüm. Yeni öğrendim. E, e, İnşallah hani e, onun gibi e, yeni starlar çıkar diye düşünüyorum. Çünkü artık müzik piyasasında öyle starlar çıkma ihtimali çok küçük.